Yazmak gibi okumak da hayatın yetersizliklerine karşı bir protestodur diyor Nobel Edebiyat Ödüllü Perulu yazar Mario Vargas Llosa. Şimdi Peru Devlet Başkanlığı koltuğuna oturmaya hazırlanan Pedro Castillo da okudum ve ilerledim diyerek özetliyor yaşam öyküsünü. Daha dört sene önce bir dağ köyünün ilkokulunda öğretmen olan, kafasında hasır şapka, ayağında kamyon lastiğinden yapılmış sandaletle eğitim ordusunun bir neferi olarak çalışan bu ufak tefek adam şimdi ülkesini yönetmek üzere direksiyona geçiyor. Anne ve babası okuma yazma bilmeyen çiftlik çalışanları olmasına rağmen Pedro Castillo sekiz kardeşiyle birlikte okula gitmeyi başarmış. elli iki yaşındaki köy öğretmeni, eğitim çalışanlarının maaşlarının artırılması için dört yıl önce başlatılan eylemlerde ön saflarda yer almış. Hak arama gayreti, içinden çıktığı halkın sorunlarını en açık ve anlaşılır şekilde ifade etme başarısı onu kısa sürede politik hayatın içine sürüklemiş. Castillo, otuz üç milyon nüfuslu ülkede refahın eşit paylaşılmadığını ve yüzde yetmişlik bir kesimin yoksulluk içinde yaşadığını savunuyor. Aslında istatistikler bu iddiayı doğruluyor. Castillo'nun önerdiği çözümse doğal kaynaklar ve madenler açısından hayli zengin olan ülkede yabancı şirketlerin işlettiği alanların Peru'ya devredilmesi, yani millileştirilmesi ya da bu işletmelere uygulanan yüzde yirmi beşlik vergi oranının yüzde yetmişlere çıkarılması. Bunların en başında da Amazon bölgesinde bulunan Camisea doğal gaz bölgesi geliyor.
Camisea Peruluların olmalı. Altın, gümüş, uranyum ve lityum yönünden çok zengin bir ülkeyiz. Dünyanın en geniş bakır yatakları açısından üçüncü sıradayız. Peru halkı bunların faydasını görüyor mu? Hayır. Bu yüzden madenleri millileştireceğiz.
And Dağları'ndaki bir köyden çıkıp gelen bu ilkokul öğretmeni, Sosyalist Özgür Peru Partisi'nin başkan adayı olarak beklenmedik bir başarı gösterdi. Ülkenin insan hakları ihlalleri, rüşvet ve yolsuzluk suçlamalarıyla hapiste bulunan eski devlet başkanı Alberto Fujimori'nin kızı Keiko Fujimori'ye karşı ipi önde göğüslediği anlaşılan Sosyalist Castillo, diğer yandan solun liberal çizgisini takip edeceği mesajını vermeye çalışıyor.
Güney Amerika'daki diğer solcu liderler gibi dış destekli bir darbeden çekindiğini belirten Pedro Castillo, kendisine yöneltilen komünist ve terör örgütleriyle iltisaklı iddialarına şiddetle karşı çıkıyor. Önemli bir değişim yaşanmazsa Pedro Castillo, Peru'nun bağımsızlığının iki yüzüncü yıl dönümü olan yirmi sekiz Temmuz'da yemin ederek görevine başlayacak.
Y nosotros vamos a encaminar una asamblea constituyente después de haber convocado.
İlk icraatının pandemiden büyük zarar gören ülkesinde sağlık sistemini ayağa kaldırmak olacağını söyleyen köy öğretmeni, Ant Dağları'ndan gelen sağlık ve huzur esintisini şehirlerimize yaymaya kararlıyım, diyor.